Bakıyorsun? Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak, o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Oğlum lan! Deli ruh hastası ya.
Lan bahset! Yeter be, sakin ol! Tamam. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnu...
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol.
Gördüm efendim, sinek pisliği. Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun. Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar.
Dede, söylesene sen bizden bir şey mi istiyorsun?
Susadım, su istiyorum.
Susadıysan Allah'tan niye istemiyorsun?
O zaman sen ne işe yarayacaksın?
Seni buralarda daha önce hiç görmemiştim. Nereden geliyorsun?
Söylesem de bilmezsin.
E, bir söyle bakalım, belki bildiğim bir yerdir.
Hiçten geliyorum, bildin mi?
Benim sakat, söylüyorum ya sana.
Ama ayakları saklıyorsun, insanlar ayakların yok zannediyor.
Evet.
Ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor.
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi geç işin başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Hadi yürü, hadi Ya.
yürü.
Yürü sen, hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Biz deniz kenarına gidelim, sonra onu iteriz belki.
Ne deniz kenarı, bırak be.
sen Gel güzelim gel.
Aa, manyağa bak.
Ya sen gel bir dakika.
Yetişin, kadını taciz Ediyorlar sabah sabah.
gel. Ah, gel, ne taciz lan?
Bırak ulan bırak. Manyağa bak be.
Lan sesine ne oldu senin?
Ayrılalım.
Tamam abi. Ama severek ayrılalım.